Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisinin başrol oyuncularından biri olan Emir Tarhun karakterine can veren yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin setten paylaştığı birbirinden özel kamera arkası set paylaşımlarını, set görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden ve en muhteşem paylaşımlarından hazırladığımız yepyeni videolarımızı sizlerle bölüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.